Arkadaşlar merhaba. Pasif beklenti bu dönemin gözlenen bir diğer özelliği. Yaklaşık bir ila dört ay arasında görülen ve nesne devamlılığı hala kazanılmamışken çocukların sergilediği davranışlardan bir tanesidir. Pasif beklenti dendiğinde aklımıza gelecek durum şu arkadaşlar. Bir bebek etrafındaki herhangi bir nesne veya bir kişi göz önünden kaybolduğunda onun gözden kaybolduğu ve görüş açısından çıktığı yere bir süre daha hiçbir çaba göstermeden sadece bakma eylemi sergileyecektir. Örneğin topla oynayan çocuk elinden top düşüp yuvarlanıp koltuğun altına gittiğinde gözden kaybolduğu yere belli bir süre daha bakmaya devam edecektir. Geri gelecek mi beklentisiyle ama hiçbir çaba göstermeden sergilediği bu eyleme pasif beklenti adı verilir. Ve bu eylem hala nesne devamlılığının tam olarak kazanılmadığının da göstergesidir. Çünkü bir sonraki videomuzda göreceğiz bu davranışı. Nesne devamlılığını kazanmış olsaydı eğer bir bebek sadece bakma eylemi göstermez, kaybolmadığını bildiği için gider ve o nesneyi orada aramaya devam ederdi. Ancak pasif beklentide böyle bir davranışı görme ihtimalimiz yok. Çünkü çocuklar dördüncü aya kadar hala nesne devamlılığını kazanamadıkları için pasif beklenti eylemi sergileyecektir. Yani kişi ya da nesneler onun görüş açısından çıktığında veya gözden kaybolduğunda onların gözden kaybolduğu noktaya bir süre daha çaba göstermeden sadece bakacaktır. Bir diğer örneğimizi verelim. Örneğin annesiyle oturma odasında oturan, yerde oynayan bir çocuk düşünün. Annesi mutfağa o çocuğun mamasını almaya gittiğinde kapıdan çıktığı ve gözden kaybolduğu andan itibaren o çocuk annesinin gözden kaybolduğu o kapıya bir süre daha bakacaktır. Ancak hiçbir eylem göstermeden sadece gözden kaybolduğu o kapıya bir süre daha bakıyor olmasına pasif beklenti adı verilir. Ancak zihinsel olgunluk seviyesi ilerlediğinde ve artık çocuklar yaklaşık sekiz on ay civarında nesne devamlılığını kazandığında artık sadece bakma eylemi yerine gözden kaybolduğu yere giderek onu arama eylemini de sergileyecektir. O halde pasif beklenti dendiğinde hala nesne devamlılığını tam olarak kazanamamış ve bu yüzden nesne veya kişiler gözden kaybolduğunda onların gözden kaybolduğu noktaya bir süre daha çaba göstermeden sadece bakıyor olmak aklımıza gelecek arkadaşlar. Peki öyleyse bir diğer videomuzda nesne devamlılığıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.